Evet hocam.
Shuffle'a devam ediyoruz.
Tamam. Bu şeyi bunu anlatacağınız mı şu görüntüyü?
Birinci shuffle diyelim. Anlatalım.
Tamam.
bir iki bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Sistem bu.
Hı hı.
Yani birinci zaman, ikinci zaman, üçüncü ve dördüncü zaman.
Hı hı.
Bunlar üç koymayı unutmuşum. Bunların hepsini üçleme gibi düşün. Dört dörtlük.
Tamam.
Mükemmel yani.
Hı hı.
Şimdi bak. Düm. Ne yaptı? bir iki üçü komple dümle doldurdu birinci zamanda.
Hı hı.
Sonra ta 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 es ta. Sonda vuruyor. Sonra ta ta.
Hı hı.
Yani ne oluyor? Düm ta ta es ta ta ta.
Hı hı.
Düm ta ta es ta ta ta. Şu.
Tamam.
Düm ta ta es ta ta ta. Sağ sağ sol es sol sağ sol. Düm ta ta es ta ta ta. Düm ta ta es ta ta ta.
Biraz yavaş yapar mısınız hocam ilk önce?
Tamam. Düm ta ta es ta ta. Düm ta ta es ta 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 ta. Ta ta es ta ta ta. Düm ta ta es ta ta ta. Ta ta es ta ta. Bu oturduktan sonra şurası hep aynı kalıyor.
Hı hı.
Birinci zamana düm diyorduk sadece.
Hı hı.
Bu sefer düğme.
Hı hı.
Şunun şu üçü yazdığımız yere E gelecek. Düğme ta ta es ta ta ta.
Hı hı.
Düğme ta ta es ta ta ta. Düğme ta ta es ta ta ta.
Hı hı.
Sonra
Benim zorlandığım. <laughs>
şu. Şimdi düğme ta ta es ta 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 yaptık ya.
Bu ikinci öğrettiğinizde.
S'in yerine bir tane daha tek vuruyoruz.
Tamam.
Üçüncüsü bu, farkı bu.
Ha, bu farkı tek bu yani.
Bak düğme ta ta es ta ta ta.
E? Ha.
Tek S'in yerine bu. O ne oluyor?
Tamam.
Bak bir, iki, üç. Toplamda üç tane vuruyordu bu. Şimdi dört tane vuracak. bir, iki, üç, dört. Düğme ta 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 ta. Bu sefer es ta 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 değil de ta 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 oldu. Düğme ta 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 ta.
Düğme ta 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 ta.
Düğme ta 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 ta. bir, iki, üç, dört.
bir, üç, dört. Dengeyi yakalayamazsan şunu oluyor.
Ben böyle yapıyordum.
Nöbet teke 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 oluyor, ona dikkat et. Yani shuffle hissiyatını yapmak zorundasın.
Shuffle.
Orta zamanı bekleyeceksin. Tamam.
Hı hı.
Sonra başka bir şey verdin mi?
Evet, kafam karıştığı için bıraktık.
Tadında bıraktık galiba böyle. Heh, tamam.
Tamam.